Bugün Tüpraş Gönüllüleriyle birlikte İzmit, İzmir, Kırıkkale, Batman, Genel Müdürlük, Ditaş ve Körfez Ulaştırma'dan 40 çalışma arkadaşımla, 40 gönüllüyle birlikte Hatay Umutkent'teyiz.
Tüpraş gönüllüsü olarak Umutkent'te olmak bana gurur verdi. Bugünü birlikte geçirmek, bayramlarını kutlamak şimdiden, çocuklarla sohbet etmek gerçekten benim için çok mutluluk verici oldu.
Tüpraş Gönüllüleri olarak kent sakinleriyle beraber vakit geçirdik. Onların güler yüzlerini, mutluluklarını görmek beni de çok mutlu etti.
Bayram öncesinde Umutkent sakinleriyle buluşma fırsatı buldum. Umutkent'te gördüğüm uçtan uca tüm kent sakinlerinin sorunlarına çözüm bulacak bir ortam oluşturulmuş. Bu ortamdan dolayı Koç topluluğunun bir parçası olmaktan bir kez daha gurur duydum.
Bayram öncesi ailelerle bir araya geldik. Onların bayramlarını kutladık. Onların yüzündeki mutluluk, gözlerindeki umut bizi çok mutlu etti.
Her şeyden önce adı üstünde Umut Kent ve bu umut hepsinin gözlerinin içinden çok net bir şekilde gözükebiliyor. Çocuklarımızla beraber olduk. Tüpraş Teknoloji Tasarım Sınıfını ziyaret ettik. Hayal edebildiğimiz her şeyi burada yapabiliyoruz dedi öğrencilerden bir tanesi. Hayal güçlerini çok ciddi şekilde yansıtabilmeleri, çok bu konuda hiçbir sınırları yok. Onu görmek bizi çok mutlu etti.
KEDV ziyaretimizde beni etkileyen noktalardan bir tanesi burada insanlar yeni bir şeyler öğreniyor ve üretiyor olmalarından yaşadıkları mutluluktu. Burada hem yeni bir şeyler üretiyorlar hem de bu öğrendikleri, ürettikleri ürünleri satarak para kazanıyorlar ve bir anlamda ekonomik özgürlüklerini kazanıyorlar.
Hatay'da olmak bizim için heyecan verici. Umut Kent'i ziyaret ettik, ailelerle selamlaştık, tek tek bayramlaştık. Tüpraş çalışanlarımızın hediyelerini kendilerine ilettik, selamlarını da ilettik tabii ki. Böyle büyük bir projede olmak, böyle büyük bir projeyi görmek umut verici. Bu nedenle hem Vehbi Koç Vakfı'na hem Koç Holding'e ve Koç topluluğu çalışanlarına ve şirketlerine özellikle teşekkür etmek isterim.
Hatay Umutkent sakinleriyle birlikte bir bayramlaşma gerçekleştirdik. Yaşadığımız duygu dolu anların yanı sıra mutluluk da bize eşlik etti. Tüpraş Gönüllüleri olarak burada olmak güzeldi. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Sanattan spora, bilimden eğitime pek çok farklı alanda Tüpraş Gönüllüleri Umut Kent'te destek olmaya devam ediyor. Ben de bu dönemde onlarla birlikte kent sakinleriyle buluşmaktan çok mutlu ve gururluyum. Ayrıca toplumumuzda bayramların özel bir yeri var ve bayram öncesinde yardımlaşmayı, dayanışmayı, kalpten hissettiğim bu etkinlikte var olmaktan dolayı da ayrıca gururluyum. Tüm kent sakinlerinin bayramını da arkadaşlarım adına bu vesileyle tekrar kutluyorum.